Nasıl etkileneceğiz? Anlat bize.
Çok önemli bir dolunayla karşı karşıyayız.
Şenaycığım.
Bu dolunay etkisi bir kere alışkanlıklarımızın esaretinden kurtaracak sevgili Aslı bizleri. Ve her şeyden önce kendimize küstüğümüz, yok saydığımız, başkaları için fedakarlıklarda bulunup da bastırdığımız pek çok şeyi gün yüzüne çıkartacak, emek verip karşılığını alabildiklerimiz ve emek verip karşılığında sınandıklarımızla yüzleşmeler ve hayatımızda keskin kararlar alıp hak etmeyen insanlarla, işlerle ilişkilerimizi yeniden yapılandırabileceğimiz enerjilerle karşı karşıyayız. Ayrıca astrolojide çok önemli bir yere ait, önemli bir asteroid olan Şiron durağan konumda. Şiron yaralı bir şifacıdır. İnsanoğlu da böyledir. Özellikle dolunay enerjisiyle birlikte Şiron'un yansıması yaralarından güçlendirecek pek çoğumuzu. Çünkü yaralanmadan bilgelik, yaralanmadan olgunluk, yaralanmadan idrak insanoğlunun yaşayışı boyunca aslında gerçek olmamış. Ve bu dolunayı diğerlerinden daha önemli kılan en önemli etkenlerden biri de sabit yıldızlarla birlikte Şiron'un etkisi. Şimdi yaralandığımız, kırıldığımız yerden kendi gücümüzün farkına varabileceğimiz, şifalanabileceğimiz, o yaralarımızdan, zayıf noktalarımızdan bizi vuranlarla yüzleşmeye hazır olma gücünü elde edeceğimiz enerjilerle karşı karşıyayız. İster maddi konular, ister duygusal konular, ister maneviyat veya çocuklukla ilgili konularımız olsun. Yeter ki dolunay yaklaşırken pek çoğumuz gerginiz. Duygusal gerginlikler, patlamalar, uyku problemleri son bir haftadır adeta pek çoğumuzun yakasına yapışmış durumda. Fakat Şiron'un dolunay esnasındaki konumu bugünle birlikte etkisini göstermeye başladığı için göreceğimiz rüyalara çok dikkat edelim sevgili Aslı. Hayatımızda cevap aradığımız konulara önemli ipuçları yakalayabileceğimiz rüyalar görebileceğimize işaret ediyor gökyüzü. Bu yüzden kendimizden kaçmak yerine, yaralarımızı yok saymak yerine yaralarımızı kanadığı yerden tutmalı, rüyalarımızı dikkate alıp bizi öldürmeyen her şeyin yaşam yolculuğunda güçlendireceğinin idrakine varmalıyız.
Güçlendi.
Ve bunu sözde değil özde yapmamız için teşvik edici bir dolunay. Ayrıca dikkat ederseniz yaklaşık 6 aydır karanlıkta beslenen, kötülüğe hizmet eden ruhların sesleri de sözleri de daha fazla yükseldi. Zannettik ki yapılan insanların yanına kar kaldı. İşte bu dolunay enerjisiyle birlikte kendini dönüştüremeyenler, karanlıkta beslenip <clears throat> başkalarına haksızlık yapanların yangınlarına tanıklık edeceğimiz enerjilerle karşı karşıyayız. Hayatımızdan gitmesi gerekenleri
O zaman burçlara göre de biz nasıl etkileniyoruz onları da anlatacak mısın bize?
seninle yayın yaparız da anlatmaz mıyız? Onları gruplarına göre paylaşacağım. Ama benim herkese tavsiyem, lütfen bu dönemde radikal kararlar alırken sağduyulu olmak yerine gerçekçi hareket etmeye özen gösterelim. <laughs> Geçmişte vermediğimiz tepkileri bugün verip de kendimizi zarara sokmak yerine daha sakin, daha diplomatik, biraz daha sabrın bizlerden bir şey eksiltmeyeceğinin bilincinde olmamız gereken enerjiler söz konusu. Pek çok okurumuz biliyor, bir klip çektim. Çünkü evrensel dilin müzik olduğunun idrakiyle orada sevgili Niyaz'ın Mezar şarkısı aslında ağıtını paylaştım. Yeni ay ve dolunaylarda yapılması gereken uygulamalar, dört element, ateş, hava, toprak, suyu doğru bir şekilde ifade etmeye çalıştım sizlere. Lütfen dolunay günü her biriniz hangi burca mensup olursanız olun, mutlaka duş alın. Duş alırken menekşe yağları, elinizde varsa eğer Hindistan cevizi yağıyla duşunuzda bedeninizi arındırdıktan sonra, çünkü bu ikisi de bu dolunayın temsil ettiği bitkiler. Bunu kullandığımızda vücudumuzda biriken negatif enerji ve çakralarımızda oluşan yoğunluğu dengelemeye odaklanın. Ve sizlere tavsiyem, diliniz, dininiz, inancınız ne olursa olsun, dolunay günü ruhumu aydınlığa uyandırmaya niyet ediyorum. Arafta kaldığım noktalarda özgürleşmeyi, beni hak etmeyen insanlarla tüm yaşamsal alanlarımda bağlarımı yeniden yapılandırıp onların ağırlıklarından özgürleşmeye niyet ediyorum. Tamamen pozitif cümlelerle bu cümleleri tekrar edin. Ve sizlere tavsiyem, kendi içinizde gelgitler yaşıyorsanız, keşkeleriniz varsa, atılmasını beklediğiniz adımlar söz konusu ve bir türlü atılmıyorsa, dolunay enerjisiyle birlikte siz bir adım atın ama bu adımı atarken de gerçekleri görmeye hazırlıklı bir şekilde hareket edin. Daha büyük hayal kırıklıkları, kalp yangınları ve emeklerinizin karşılığıyla ilgili değer bilmezlerin söylemlerinde kırılmamak için. Bunun yanı sıra sizlere tavsiyem, 11 tane defne yaprağını alın. 11 defne yaprağını, hepimizin evinde bakır taslar var. Hiç yoksa bakırda kırdığımız yumurta kapları var.
Onun içerisine 11 defne yaprağını aldıktan sonra 121 defa o günün, Dolunay gününün esması 121 Ya Latif. Ebced değerine göre.
Yani.
Ya Latif. Bunun üzerine niyetlerinizi, isteklerinizi az önce söylediğim gibi yaptıktan sonra tutuşturun. Evinizin mümkünse en çok vakit geçirdiğiniz alanında bunu yapmaya gayret gösterip tutuşturduktan sonra kuzeydoğu yönünden küllerini çevreyi de kirletmeyecek şekilde savurun. Bu enerji arınmadır. Bu dolunay arınmamız, fark etmemiz, hayatımızda bizi imtihan etmeye çalışıp da kendi hatalarını saplantılı bir şekilde düzeltmeyen insanlarla olan imtihanımızdan özgürleştirecek enerjileri barındırmakta. Ama yine özellikle Koç, Aslan ve Yaylar, ateş grupları, saplanıp kaldığınız düşünceleri şifalandırabileceğiniz, kendi işinizde yaşadığınız gelgitleri, kafanızda kurguladıklarınızı, gerçeklere alt ettiğiniz zannettiklerinizi gün yüzüne çıkarma zamanı şimdi. İş hayatlarınızda, ilişkilerinizde, parayla olan imtihanınızda doğru olanda buluşup kendinizi geliştirip daha iyi noktalara taşıyabilmek için. Özel yaşamlarınızda ise kendinizi bitkin, yorgun, konuşulmaz hissediyorsanız kandırmaktan vazgeçmeli. Bu dolunayın enerjisiyle kendi içinizdeki karanlıkları aydınlatmak için cesaretle hareket etmeyi seçmelisiniz. Boğalar, başaklar ve oğlaklar çok fazla konuda sınandınız. Sabrınızı sonuna kadar kullananlarla oldu imtihan. Pek çok konuda. Parada oldu, ilişkilerde oldu. Şimdi hayatınızdan tamamen çıkartmanız gerekenleri, merkeze almanız gerekenleri netleştirme döngüsüyle karşı karşıyasınız. Size siz olduğunuz için değer veren, iyi gününüzde yanınızda yer alıp da sıkıntınızda yok sayıp, bundan nemalanıp sizi suçlamaya kalkanlara cevabı vermenin tam zamanı şimdi. Cevapları verip hayatlarınızı yeniden yapılandırabileceğimiz çok özel etki ve enerjilerle karşı karşıyayız. Öyle bir nokta koymalısınız ki hiç kimse cesaret edip tekrar virgül olup hayatınızda yer alma isteğiyle sizi merhametinizden, sevginizden, işinize olan bağınızdan vuramamalı. Şimdi vurmak değil almak zamanı sizler için. Önemli kararlar alabilir, arafta bıraktığınız konulara netlik kazandırıp tam anlamıyla özgüveninizi şarj edip ilerleyebilirsiniz. İkizler, terazi ve kovalar. Sizler hava grupları bu dolunay enerjisiyle birlikte İşinizle ilgili konularda yaşadığınız tıkanıklıklardan özgürleşebileceğiniz, yolunuzu engelleyenlerle gerçekleşecek yüzleşmeler ve saklanan gerçeklerin gün yüzüne çıkmasıyla önemli kararlar alıp uygulayabileceğiniz enerjilerle karşı karşıyasınız. Birinci önceliğiniz iş hayatınız olmalı ve iş hayatınızda birlikte yürüyeceğiniz yol arkadaşlarınızı duygularınızla değil, aklınızla seçip kararlı bir şekilde harekete geçmelisiniz. Özel yaşamlarınızda ise ektiğinizi biçeceğiniz, ne ektiyseniz son 2,5 yıldır, neye sabrettiyseniz aynı zamanda, neye sabırsız davranıp yakıp yıktıysanız bumerang gibi yüzleşmelerle karşı karşıya kalacağınız, özel yaşamınızda yok saydıklarınızın aslında tam da hayatınızın merkezinde olduğunu yaşayarak öğreneceğiniz enerjilerle hem sınanacak, sınavı verirseniz mükafatını oldukça büyük olarak alacağınız etkiler söz konusu. Su grupları, yengeçler, balıklar ve akrepler, özellikle ailevi konularda dostluk ilişkilerinizde bu dolunayla sabırlı insanların sabrını taşırmamanız gerektiği noktasında son derece uyarıcı enerjiler söz konusu. Hep bana, hep benim diyerek hareket etmek, kazanacağınız şeylerde bile kayıplarla karşı karşıya kalmanıza sebebiyet verebilir. Bu yüzden güzelliklere odaklanın. Özellikle 28 Temmuz'dan itibaren tıbbi müdahaleler, estetik müdahaleler, diyete başlamak gibi düşünceleriniz varsa gökyüzü sizi desteklerken harekete geçmeli. İş hayatınızla ilgili konulardaysa risklerden, vaat edilen ama temelini bilmediğiniz konulara yönelmekten, yatırım yapmaktan uzak durmanız gerektiği noktasında gökyüzü uyarıyor bize. Değişmeyen tek şey değişim. Büyük bir değişimin, dönüşümün enerjisi içerisinde olduğumuz bir dolunay bizleri karşılarken şimdi hayatımızda ne kadar verdik, ne kadar aldık? Eksikliğimiz nerede? Parada mı? İşte mi? Aşkta mı? İlişkilerde mi? Çocuğumuzla olan yaşantımızda mı? Ne kadar gerçekçi davranırsak, çünkü gezegen konumları uyanışa geçiriyor ruhlarımızı ve bu bizi daha güçlü kılacak. Şimdi kanayan yaralarımızı şifalandırmak için de dolunaya eşlik eden bir Şiron enerjisi varken kendimizi acımak veya kanayan noktalarımızı görmezden gelmek yerine bunu iyileştirmeye olursa niyetlerimiz 8 Ağustos'a gerçekleşecek yeni ay etkisine kadar kırıldığımız yerden ayağa kalkıp yaralarımızın kanamalarını durdurup şifalanmanın gücü ve bilgeliğini hayatın her hangi noktasında imtihan oluyorsak o noktasında şimdi söz hakkı bizlerde. Değerlendirip değerlendirememekse herkesin kendi iradesinde Aslı'cığım.
İnşallah. Şenaycığım, bu yapılan ritüellerle ilgili hatırlatmayı yine Dolunay günü, yani haftaya cumartesi günü hatırlatıyor olacaksın değil mi bize? Onları belki
Kesinlikle hem kendi sayfamda hem senin takipçilerine paylaşacağım. Çünkü defne barış demektir. Defne adalet demektir. Defne yaprakları kutsal tapınaklarda kafurla birlikte kullanılır ama bu dolunayda kafuru temsil etmediği için sadece defne yaprakları, istersek bir parça tuz ekleyerek, mümkünse kara tuzu ekleyerek 11 defne yaprağının üzerine bunu yapabiliriz. Barışın, adaletin, kendimizle olan kavgamızın netleşmesi, şifalanması için bu dolunay enerjisini iyi değerlendirelim. Ama şu noktada da uyarmak istiyorum. Özellikle bugünlerde kendi hayatının rehberi olamayıp, kendi ışığının farkında olmayıp da karanlıkla beslenen insanların sözlü tacizleriyle, kışkırtmalarıyla karşı karşıya kalabiliriz. Aman dikkatli olun. Oyuna gelmeden oyunları bozma dolunayı bizleri karşılarken şimdi kendi merkezimizde kalıp kalbimizin sesini duyup dolunayın bize verdiği mesajları doğru algılamaya çalışmalıyız. Ayrıca işle ilgili yeni başlangıçlardan uzak durmalı. Bizi yanlış yönlendirebilecek, kendi kazanımları için yanlış bilgi ve vaatlerde bulunarak bizi oyunun bir parçası haline getirmek isteyenlere kontrollü olmamız gereken enerjilerle karşı karşıyayız. Bu dolunayın mottosu oynanan oyunları bozmak olduğuna göre oyuna gelmemek için sabrımız zaten sınandı sınandığı kadar. Şimdi o son damlayı da bir hak bilmezle taşırmadan dolunay enerjisiyle oyunları bozma zamanı. Umarım anlatabildim sevgili Aslı'cığım. Teknede vakit ayırdığın için de çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Bütün kızlar da canlı yayın izliyorlar.
Sağ olsunlar.
Çünkü hepsi çok meraklı. Senin de çok büyük hayranların.
Sağ olsunlar sevgiler.
Ne yapacağız? Sor, burada yapalım mı, yapmayalım mı? Şu anda tabii bahsedemiyorum. Özel bir konu ama öyle bir şey söyledin ki cuk yani hani. Gerçekten hiçbir zaman yıldızlar yanılmıyor.
Yayından sonra konuşuruz ama gökyüzü ve gözler yalan söylemez. Çünkü her ikisi de gerçeklere hizmet etmek için biri gökyüzünden yeryüzünü aydınlatır. Bir de anne karnından doğduğumuz anda ilk açtığımız organ ne? Gözlerimiz, dünya alemine merhaba deyip ışık veya nefret saçtığımız en önemli yansımamız. Lütfen teknede de olsanız bu uygulamayı yapın. Çünkü uygulamalarla ilgili çok fazla yanlış bilgi var. Yok siyah kağıda dileğini yak, yok efendim beyaz kağıdı, o kadar kolay değil.
Yazma eserlerde olmayan, ben Vedik felsefe üzerine doktora yapmış bir astrolog olarak bu klibi çekmemdeki amaç da buydu zaten. Orada özgürleşmek, ruhun özgürlüğü ve Şems Hazreti Mevlana'nın söyleminde olduğu gibi bütün kainat birbirine sevgiyle bağlanmış, herkesin bakmadığı yönden bak dünyaya dememiz gereken günlerde hasret kaldığımız doğru ve gerçek bilgiyi yazma eserler ve Rig Vedalar üzerinden herhangi bir tapınma şekli olmaksızın en yalın haliyle insanların kalplerine ve akıllarına uygun şekilde paylaşmaya çalışıyorum sizlerle. Senin de çok vaktini almak istemiyorum Aslı'cığım. Son olarak sözü sana bırakıyorum.
Ben öncelikle bütün takipçilerimize burada eğer bayram tatiline çıktılarsa bulundukları yerin keyfini çıkarmalarını, keyif almalarını, çünkü hepimiz aylardır çok sıkıldık, çok yorulduk. Onlara bir selam ve mutluluklar diliyorum. Şimdiden eğer bir daha canlı yayın yapamazsam ki şimdi yapmayacağım çünkü Şenay'a söz verdim diye yaptım.
Canım benim.
Herkese kocaman sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. İyi bayramlar diliyorum. Cumartesi akşamı hatırlatmaları da unutmayın diyorum.
Kesinlikle herkesin bayramı kutlu olsun. Seni yarın arayacağım.
Senin her gün devam ediyor gerçi Şenay'cığım.
Efendim?
Senin canlı yayınlar her gün devam ediyor galiba.
Ediyor. Bayramda bir mola vereceğim. Ben de Asya ve anne babamla vakit geçirmek istiyorum. Ben de yazlığa kaçtım.
Çok saygılar.
Yarın bir İstanbul'a döneceğim. Ondan sonra burada ailem ve sevdiklerimle vakit geçireceğim. Doğada kalın. Kendinizi sevin.
Çok teşekkür ediyorum Şenay'cığım güzel bilgilerin için.
Kendinize değer verin. Seni seviyorum. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun.
Çok mersi. İyi akşamlar herkese.
İyi akşamlar.